Arkadaşlar hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce Brawl Stars Türkiye hesabından da yapılan bir paylaşım var. Aslında bu paylaşım bize yabancı değil. Biliyorsunuz ki sezonumuzun başından beri böyle animasyonlu şekilde hikaye anlatıyorlardı ve sayfalar böyle bir bir çevriliyordu. Yani her sayfada bir bölüm vardı. Çevriliyordu, çevriliyordu, işte belli bir yere kadar geldi. Daha sonra onların fotoğraflı halini bizlerle paylaştılar ve bir zamanlar Brawl herkese birkaç güzel duvar kağıdı, gerçekten inanılmaz güzel fotoğraflar var. İster bilgisayar ekranınıza ister telefon ekranınıza kullanabileceğiniz çok güzel görseller var arkadaşlar. Şimdi az önce de söyledim arkadaşlar, bunları animasyonlu şekilde sizlerle beraber incelemiştik. Fakat görüntüler şu an daha net ve fotoğrafın kalitesi daha net arkadaşlar şu an. Burada biraz, yani videoya girmeden önce biraz incelediğimde gerçekten dikkatlere çeken konular var. Yani artık bir detay mıdır değil midir bilmiyorum ama benim dikkatimi çeken, özellikle animasyonda dikkatimi çekmeyip de şu an bu fotoğraf kalitesiyle dikkatimi çeken birkaç detay var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Sizlerin de fikirlerini bekleyeceğim tabii ki. Şimdi fotoğrafları incelemeye geçmeden önce ücretsiz şekilde kanala abone olup videoya bir tane like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca inanılmaz bir destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizlerin like'larınız ve abone olmalarınız bu tarz videoların devamı konusunda bizleri inanılmaz motive ediyor. Şimdi hemen fotoğraflara bakalım. Neymiş bu dikkatleri çeken detay? Ha bir de pardon, şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu fotoğraf paylaşılınca Brawl Stars İngilizce hesabına altına inanılmaz yorumlar geldi. Bu yorumlarsa ağırlıklı olarak Brawl Talk'la alakalıydı. Bu yorumların altına da Brawl Stars İngilizce hesabı bir cevap verdi. Şimdi onlara da bakacağız. Ama öncelikle sizlerle beraber şu fotoğraflara bir bakalım. Öncelikli olarak ilk fotoğrafımızla başlayalım arkadaşlar. Burada işte sezonumuzun başında gelen, işte bu yanılmıyorsam Prenses Shelly kostümüyle beraber tanıtılan bir fotoğraf. Yani fotoğraf derken animasyon da arkadaşlar bunlar. İşte bu fotoğrafta Byron Shelly'e bir silah veriyordu. Oraya yalnız gitme diyordu. Bir de dediğim gibi fotoğrafın kalitesi biraz daha şey olunca mesela burada da kırmızı bir şey var. Bu ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar da. Burada kaleye doğru giden bir yer var. Burada kırmızı bir şey var. Artık bunun ne olduğu konusunda bir fikrim yok ama diğer fotoğraflarda da gerçekten böyle ilgimizi çeken detaylar var. Mesela şimdi bu fotoğrafta benim yani ilk baktığımda dikkatimi çekmeyen bir şey vardı arkadaşlar. Onu göstereceğim. Onun dışında şurada aynanın altında bir şey var abi. Bu neye benziyor? İlk başta böyle bir ne olabilir diye düşündüm. Bal kabağına da benzettim de hani Cadılar Bayramı da yaklaşıyor ya, acaba onunla alakalı bir şey olabilir mi diye düşündüm. Artık bunun ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Fakat benim dikkatimi çeken konu burada arkadaşlar. Şu arka tarafta bir el var. Bu el kimin arkadaşlar? İşte burada kimin olabilir diye düşündüm. Hatta bu elle alakalı birçok yorum da vardı orada ama Bu yakışıklı Colt'un eli de olabilir ama şimdi sadece bir el görünüyor arkadaşlar burada. Yani kime ait olduğu konusunda hiçbir fikir yok. Sadece oradan yani detaylıca baktığımız zaman ne işi var o elin orada artık onu da bilmiyoruz arkadaşlar. O konuda da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Gerçekten burada kafa karıştıran bir el durumu var. Diğer fotoğrafımıza baktığımız zaman burada Barley, yani yine Barley'nin kostümünün geldiği zaman animasyonda gördüğümüz bir fotoğraftı bu. Burada da bir şey yazıyor abi. Bunu tam net okuyamıyorum ama şu an tableti de şöyle iyice bir yakınlaştırayım. Burada Dragon yazıyor galiba, değil mi arkadaşlar? Evet. Orada bir Dragon yazdığını görüyoruz ama bizim için daha ilginç olan durum burada da bir şey var. Bak bunu da şimdi dikkatimi çekti arkadaşlar. Bu fotoğraf gerçekten ilginç bir fotoğraf arkadaşlar. Öncelikli olarak şurada, yani acaba bu neydi neydi derken animasyonda çok net bir çözünürlüğü olmadığı için, göremediğimiz için bunun ne olduğunu düşünüyorduk. Hatta benim de bir düşüncem vardı. Yakışıklı Colt olabilir diye düşünmüştüm ki öyleymiş. Yakışıklı Colt'muş ama burada asıl ilginç konu şu ne abi? Bu ne ola ki? Yani burada bir şey var. Artık orada hayalet mi desek, farklı bir şey mi desek bilmiyoruz ama gerçekten burada çok net görebildiğimiz bir şey var. Bunun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Acaba bir hayalet temasıyla alakalı bir mesaj mı verildi artık? Yani animasyonda da ne olduğunu anlayamadığımız bir şeydi ama burada çok net şekilde gördüğümüze göre burada aslına baktığımız zaman Spike yazıyor ya arkadaşlar burada. Yani şurada muhtemelen Spike yazıyor. Acaba bu Spike mı? Spike'ın <laughs> hayaleti gibi bir şey de olabilir. Yani baktığımız zaman Spike'a da benzemiyor arkadaşlar. Spike olabilir mi? Bu konuda gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Yani bu kalenin üzerindeki bu artık yaratık gibi şey, hayalet gibi olan şeyin ne olduğu konusunda gerçekten sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Burada böyle başka dikkatimi çeken bir şey var mı? Burada ne yazıyor? Colt was here. Colt buradaydı. Ama ne demek istiyor abi Colt buradaydı derken, o konuda gerçekten bir fikrim yok. Şöyle sizlerle beraber yine inceliyorum, böyle gözümüzden kaçan bir şey var mı? Yani dediğim gibi bu fotoğrafta şu bir Colt'u görüyoruz arkadaşlar. Bir de dediğim gibi şu. Bu ne? Gerçekten ilginç bir şey. Yani artık bu konudaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Tabii ki o zamanlardan yine benim bir düşüncem vardı. Yani animasyonda izlediğim kadarıyla, animasyonda da görmüştük biz bunu. Orada hayalet gibi bir şey var. Çünkü oyundaki karakterlerimize benzemiyor. Squeak desen Squeak değil. Squeak değil değil mi arkadaşlar? Yani Squeak desen Squeak değil. Spike desen Spike değil. Hayalet gibi bir şey. Acaba Cadılar Bayramı'nda yaklaşıyor derken acaba Cadılar Bayramı'yla alakalı bir mesaj mıdır nedir ama bilmiyoruz. Bu konuda gerçekten sizlerin de fikirlerini yorumlar kısmında görmek istiyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Ve son olarak bu paylaşımda yapıldı arkadaşlar ve dediler ki siz bir hikaye, ya bu hikaye bir sayfa daha eklemek isteseydiniz bu hikayeyi nasıl yapmak isterdiniz? Yani siz ne eklemek isterdiniz diye yazıldığında bazı arkadaşlarımız Brawl Talk'la alakalı bir şeyler yazdılar. Yani artık Brawl Talk'la alakalı bir hikaye oluştururdum yazanlar var. Yani sürekli olarak her şey Brawl Talk'a çıkan yorumlar yapıldı. Mesela Cadı Shelly'nin Prenses Shelly'e bir büyü yaptığı şeklinde gerçekten güzel güzel fikirlerini yazan arkadaşlarımız da var. Yani güzel durumlar var şimdi burada. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman aslında şu fotoğrafın sol tarafında yer alan bölüm bize yabancı gelen bir bölüm değil. Hatırlarsanız Büyücü Byron'un olduğu yerde hatta ahtapot bacağı gibi bir şeyler var demiştik ya yukarıdan böyle sallanan. İşte oranın olduğunu düşünüyoruz. Bakın orada Colt var ve burada işler karışmış. Burada yerde gördüğünüz gibi Barley El Primo'ya saldırıyor. El Primo Shelly'yi tutuyor. Shelly Sprout'un kafasındaki kılıcı almaya çalışıyor. Yukarıda gördüğünüz gibi Pam aşağı düşüyor ve orada yine El Primo onu kurtarmaya çalışıyor. Yani burada gerçekten işler karışmış arkadaşlar. Ama ilginç bir durum var. Yukarıda gazları görüyoruz. Bakın mesela burada oyunumuzun içerisindeki o yeşil gazları görüyoruz ama bu gazların içerisinde şöyle değişik değişik göz gibi şeyler var arkadaşlar. Yine az önceki hayalet görselinde olduğu gibi böyle değişik değişik göz gibi, artık bunun neye benzediğini bilmiyorum artık, o konuda da yorumlarınızı bekliyorum ama şuraya bakıyorum mesela burada böyle bu fotoğrafı da daha yeni inceliyorum açıkçası. Şu an şurada şöyle bir şey var ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi burada da işler karışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman arkadaşımız burada Brawl Talk'la alakalı, yani bu paylaşım yapıldı ya, yeni Brawl Talk'la alakalı paylaşım olacağını düşünmüştüm bunun diyor. Yani bir fotoğraf bekliyordum bugün ama diyor bunun Brawl Talk'la alakalı bir fotoğraf olacağını düşünmüştüm diyor. Brawl Stars resmi hesabı da hayır şeklinde Ryan'ın olduğu bir gifi paylaşıyor arkadaşlar. Hatta şurada biliyorsunuz ki yeni bir sayfa eklemek isteseydiniz bu neyle ilgili olurdu sorusuna da Brawl Talk duyurusunun olduğu bir sayfa eklerdim diyor. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar aslında birçok konu Brawl Talk'la alakalı. Yani insanlar artık Brawl Talk'un heyecanına kapılmış durumda. Birçok paylaşımın artık Brawl Talk'la alakalı olmasını ve yeni ekledikleri sayfanın da aslında Brawl Talk'la ilgili olması gerektiğini, yani bir sayfa ekleyecek olsaydım Brawl Talk'la alakalı onun duyurusunun olduğu bir fotoğraf eklerdim diyor. İşte az önce gördüğümüz fotoğraftaki elde burada arkadaşımız da paylaşmış arkadaşlar. İşte az önce gördüğümüz hayalet durumunun da burada olduğunu sizlerle birlikte görebiliyoruz. Yani bu konu hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Yani bu animasyon serisini animasyonlu olarak izlediğimiz fotoğraflarında işte gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğraflı olarak paylaşılması gerçekten çok ama çok güzel. İster bilgisayar ekranınızda ister telefon ekranınızda bunları kullanabilirsiniz. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelirken bu incelediğimiz durumlarda üzerinde durduğumuz konular hakkındaki düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum ve Brawl Stars hesabının da burada söylediği gibi kitaba bir sayfa ekleyebilseydin hikayeye nasıl devam ederdin konusunda herkesten gerçekten ben de bu konu hakkında bir tane yorum bekliyorum. Sizler bu hikayeyi nasıl devam ettirirdiniz o konuda da yorumlar kısmında sizlere bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.